Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Emanet dizisinden yeni bölüm kamera arkası setten görüntülerle geldim arkadaşlar. Güzeller güzeli Sıla Türkoğlu'ndan Emanet dizisinin seherinden yeni kamera arkası setten görüntülerden paylaşımlar gelmeye başladı. Ve bu yepyeni paylaşımlardan hazırladığım videoları sizler için sunuyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu'nun dizi setinden Halil İbrahim Ceyhan'ın da ekip arkadaşlarıyla, oyuncu arkadaşlarıyla paylaştığı özel fotoğraflardan hazırladığım yeni videomu beğendiyseniz Ortaya Karışık kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni paylaşımlarla, yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.